Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bisikletimizin arka jantın orta göbeğine bakım yapacağız. Videonun başında da gördüğünüz gibi jant çok boşluk vardı jantın orta göbeğinde. Ve sallanıyordu. Bu yüzden diskimiz ayara gelmiyordu. Arada da vitesimizde sıkıntı çıkartıyordu sağa sola fazla sallandığından dolayı. Bakım yapmaya başlamadan önce rublemizi ve diskimizi söküyoruz arkadaşlar. Şimdi rubleyi sökmek için şuradaki somunu söküyoruz. Şimdi şu şekilde somunumuzu söktük. Buraya ruble sökme anahtarımızı bunu oturtturacağız. Ve bir boru anahtarı, kurbağacık ya da buraya uyan bir anahtarla bunu sökeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu anahtarı buraya takıyoruz. Ben şöyle kurbağacıkla tutuyorum. Tabi bu kurbağacığın devamına şuraya bir boru, uzun bir boru takıp iki kişiyle daha rahat sökersiniz. Genelde zor sökülür burası. O yüzden. Şimdi diski sökeceğiz. Tabi şöyle yere bir şey serin. Böyle parke zarar görmesin. Parke çok çabuk zarar görüyor. Çizilmeye karşı neyin? Jantınız da çizilmez bu sayede. Şöyle benim diskin cıvataları tork alyenle sökülüyor. Bunları gevşetmiştim önceden. Şöyle gösterebilirsem. Şöyle söküyorsunuz işte ya. Orası basit yani, kolay. Tabi sökemezseniz, tornavidaya gücünüz yetmezse şuraya bir şey geçirin mesela başka bir tornavida. Oradan destekleyerek sökebilirsiniz. Şöyle söktük. Şurada diskimiz. Diskimiz biraz paslanmış. Uzun süredir bisikleti kullanmadığım için. Şimdi şu somunu sökelim. Şu somunlardan bir tarafı söküp mili ortadan çıkaracağız. Ve bilyeleri çıkartacağız. Bu somunlar birbirine sıkılıyor yani. Sıkıldığı zaman da milde sabit kalıyorlar. Sağa sola gevşeme gibi bir şey yapmıyorlar ya da sıkışma gibi. Buranın özel anahtarı oluyor genelde. Yani anahtarı ince oluyor. Oraya girebiliyor. Benimki sanırım buranınki 17 anahtar. Şuranınki de 15 ile sökülüyor.
Ben burayı sildim şu şekilde. Tabi baktım ki diğer tarafın somunu gevşekmiş. Bu tarafı sökeceğim. Diğer taraftan da mili çekip alacağız. Bakın arkadaşlar, şu şekilde somunlarını söktüm. Tabi rublenin olduğu tarafı sökebildim. O gevşek olan tarafın somun bir süre sonra dönmemeye başladı. Sıkıştığından dolayı. Bu taraf daha kolay söküldü. Bu tarafı söktüm. Şu içindeki bilyeleri boşaltacağız. Diğer taraftaki de bilyeleri boşaltacağız. Bilye eşeneklerini. Ardından güzelce sileceğiz. İçini temizleyeceğiz. Eski yağından arındıracağız. Şu şekilde güzelce içini temizledim. Biraz sanki paslanmış mı? Öyle bir şey olmuş. İçine su almış muhtemelen. Diğer tarafta sıkıntı yok. Şöyle buralarda, bu yataklarda çukurlaşma ya da nasıl diyeyim böyle tırtıktır, çapaktır, şeydir olmaması lazım. Olursa değiştirmeniz lazım arkadaşlar. Burası sökülebiliyor bu göbekten, bildiğim kadarıyla. Çünkü bu alüminyum, bu da muhtemelen çelik, aşınmaya dayanıklı. Tabi fazla aşındığı zaman burasını değiştiriyoruz. Bilyelerimiz, bilyelerin üst kapağı ve şu taraf. Bunu sanırım sökmüşler ve başka bir göbeğinkini takmışlar. Küçük göbeğinkini takmışlar sanırım. Şu ebatı biraz küçük olanları var. Düşündüğüm kadarıyla. Şurada da bir bükülme var. Muhtemelen sökmüşler. Milimiz şu şekilde. Bu kapağı da temizledim güzelce. Tabi şuralarda dediğim gibi göçük, çapak, kavlama, fazla çukurlaşma varsa değiştireceksiniz.
Şimdi şu kısmı 15 anahtarla, şu kısmı da 17 anahtarla tutuluyormuş. Tabi bu göbekten göbeğe değişiyor sanırım. Bazıları farklı olabiliyor. Bazıları mesela şurası da 15 anahtarla tutabiliyorsun. Ama benimki biri 17, biri 15 ile tutuluyor. Tekrardan bilyeleri yağlayıp, burayı yağlayıp bilyeleri içine dizeceğiz. Jantı bir yere sabitleyip milin üzerinde takılı olan iki tane somunumuzu birbirine sıkıyoruz arkadaşlar. Ve bir tarafı sabitlemiş oluyoruz. Diğer tarafı da ayarlayacağız. Diğer taraftan ayar yapacağız yani. İkisini birbirine sıktığımız zaman gevşeme gibi bir ihtimali azalıyor, olmuyor diyebiliriz. Bu tarafı sıktım arkadaşlar. Burayı da boşluğunu aldım somunların ve elimle rahat bir şekilde dönecek şekilde mili ayarlayıp somunları birbirine sıktım. Tabii bu aradaki boşluğu, dışarı çıkan civatanın kafasını iki tarafı da eşit yapmaya çalışın. Tabii ayar yaparken dikkat etmeniz gereken şeylerden biri, bu ortadaki mili elinizle rahat döndürecek kadar ayarlarsanız az bir şey de olsa milde sallantı oluyor. Ama eğer sallantı az olsun, dönüş yavaş olsun derseniz mil zor dönüyor. Tabi biraz alışabilir, alışma payı da var. Ama yine de zor dönüyor. Hızlı dönsün isterseniz biraz gevşek bırakıyorsunuz. Az bir şey sallantılı oluyor mil.
Ben o şekilde yaptım. Hızlı dönsün. Az bir şey de sallantıdan bir şey olmaz diye düşündüm. Burayı o şekilde ayarladım, somunu ayarını. Size kalmış bir şey. Somunları sıkmak için bıraktığımız civata payını kumpasla ölçeyim, sizlere göstereyim dedim arkadaşlar. 26.2 diye şu şekilde. Diğer tarafa da ölçüyoruz. 26.2 idi. Bu tarafta 22.7. 4 milim, 3.5 milim, işte o civarlarda bir hata payımız olmuş. O kadar da olur diyorum. Hatta bakın düzgün ölçersek 24.5 diyor, yani 2.5 milimle hata payımız olmuş diyebilirim. Şu şekilde deneyelim arkadaşlar. Gayet güzel dönüyor. Tabi ileride bu sallantısını biraz daha azaltmak için rulmanlı göbeğe geçmeyi düşünüyorum. Yani bu şekilde ben beğendim, güzel oldu. Videoların devamı için abone olup videoyu beğendiyseniz beğen atabilirsiniz arkadaşlar. Tabi diski ve rubleyi takalım, videoyu bitirelim. Rubleyi takacağımız kısma biraz yağ sürelim. Tekrardan sökerken işimiz kolaylaşmış olur, az da olsa. Rubleyi taktım. Tabi çevirerek sağ tarafa doğru takabilirsiniz. Gayet basit. Kendi kendine sıkışır zaten o çevirdikçe. Bu anahtarla da hafif yoklayın. Sıkabilirsiniz yani. Çok sıkmayın tabi, kendi sıkışır. Tamamdır. Diski de yerine oturturduk arkadaşlar. Şu civataları takıyoruz. Ama takarken karşılıklı takıyoruz. Şöyle karşılıklı kastırmasın diye o şekilde tak. Diski de taktık arkadaşlar şu şekilde. Tabi ortam müsait değildi. Ben videonun bir kısmını ses kaydıyla kaydettim. Şöyle az bir şey sallantı var. Yine öncekine göre güzel yani. Şu şekilde bakın. Burada sallantıya bakıyorum gözümle. Kamerayı aşağı tutuyorum. Neyse. Video bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.